Survivor yeni bölümde neler olacak? Survivor ifşacısı Birleşme Partisi'nden sonra elenecek ismi açıkladı. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Sizler de videolarımızdan herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayalım. Survivor'ın ifşa konusunda belirlediği veriler koruma politikasının ne kadar başarılı olduğu bilinse de ifşacının içeriden yani ekipten gelen bir bilgiyle oluşturulduğunu gösteriyor olabilir. Sarsıcı ifşada Hanzade Ofluoğlu yarışmaya partiden sonra veda edecek isim olacak. Bu çarpıcı gelişme milyonlarca insanın aklında sarsıcı bir etki yaratırken henüz otoriter tarafından açıklanmadı. Twitter kullanıcıları ise konu hakkında kalsa adadakilerin ömrünü yiyecek, evine gitse ailesinin gibi kırıcı yorumlarda bulundu. Survivor hakkında kaydedilen bu ifşa gelişmesi programa bomba gibi bir etki yapacak. Sevilen programın bu olay ile seyircisinden de nasıl bir tepki alacağı ise henüz netlik kazanmadı. Üzerine herhangi bir açıklamada eklenmeyen bu sarsıcı gelişmenin kim tarafından nasıl sızdırıldığı ise bilinmiyor. Sizce bu hafta adaya veda edecek isim Hanzade olacak mı? Görüşlerinizi yorum kısmına bekliyor olacağım. Şimdilik bir analiz videomuzun sonuna geldik. Hafta boyunca gelecek videolarımızdan herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.